Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca illerin haftalık vaka sayısını açıkladı. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Maalesef ülkemizin her yerinde vaka sayısı artışı var. Baktığımızda Bursa beş yüze yükselmiş durumda. İstanbul neredeyse tavan yaptı. İstanbul dokuz yüzün üzerinde, yani dokuz yüz yirmi İstanbul. Bu da çok ciddi ve çok yüksek bir rakam. Edirne beş yüz doksan olurken Çanakkale dokuz yüz altmış iki oldu. Çanakkale rekor kırdı gerçekten. Şu an ülkemizde en fazla vaka sayısının bulunduğu yer Çanakkale olarak, e, gözüküyor sanırım. E, ve baktığımızda Karadeniz'de de vaka sayıları normal seyrediyor. E, yani artış pek yaşanmıyor ama Samsun'da altı yüz bir oldu vaka sayısı. Sinop'ta dört yüz kırk olurken Ordu'da, e, beş yüz altmış beş oldu. Eskişehir'de altı yüz beşe yükselirken, e, haftalık vaka sayısı Konya'da beş yüz yetmiş dokuz. Tabii ki şu anda doğuda yaklaşık, e, vaka sayıları düşüş gösteriyor ama her hafta doğuda da vaka sayıları artıyor. O nedenle ülkemizde de vaka sayıları çok ciddi bir şekilde artıyor. Ankara'da, yani başkentte beş yüz otuz dört oldu vaka sayısı. Bu da çok ciddi bir rakam aslında. İzmir'de de üç yüz elli bir oldu haftalık vaka sayısı. Ama şu an sanırım rekor, e, Çanakkale'de dokuz yüz altmış iki ile rekor sanırım şu an Çanakkale'de ve baktığımızda aslında İstanbul dokuz yüz yirmi gerçekten çok ciddi bir rakam. Tekirdağ yedi yüz kırk yedi oldu Tekirdağ. E, Kütahya ise üç yüz yetmiş beş olurken e, dediğimiz gibi baktığımızda Çankırı dört yüz, neredeyse üç yüz doksan dokuz olmuş ve, e, Sivas'ta üç yüz yetmiş iki oldu. Ülkemizde vaka sayıları gerçekten artıyor ve çok ciddi bir şekilde yükseliyor ve Fahrettin Koca da son tabloyu bu şekilde açıkladı. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.